Evet, gerçekten de üç puan hesabı yaparken sıfır puan bir deplasman. İlk yarı istediklerimizi yapan bir takım vardı. İkinci yarı bizim zaten şu e, dört haftalık süreçte orta saha oyuncularımızın e, belli süre götürebildikleri ve sonraki hamlelerle ilgili düşüşlerimiz söz konusuydu. Bizim sıkıntılarımız, çıkarken kaptırdığımız toplar. Ee, özellikle futbol şansının da yanımızda olmadığını düşünüyorum. seksen sekiz, seksen altı, seksen dokuzuncu dakikalarda üst üste yaşadığımız pozisyonlar, kalecinin çıkardığı top ve bizim kalemize neredeyse santrası yapılmayan bir gol. Ee, iyi mücadele ettiler ama dediğim gibi özellikle ikinci yarı o düşüş e, bizi sıkıntıya soktu. Hani bir sıfırdan sonra aldığımız topları, son pasları, geçişleri doğru yapabilseydik, doğru değerlendirebilseydik belki çok farklı bir sonuçla buradan ayrılacaktık. Ama maalesef istediğimiz, planladığımız şey olmadı. Bir durum değerlendirmesi yapacağız. Ee, üzgünüm, üzgünüm. Teşekkür ederim.
Evet, maçın maça istediğimiz gibi başlayamadık. İstediğimiz oyunu bir türlü sahaya yansıtamadık. Ve ilk yarıda akabinde golü gördük. Oldukça temposuz oynadık ilk yarıda. Bu da ilk yarıyı mağlup bitirmemize sebep oldu. Ama ikinci yarı gerek devre arası yaptığımız ufak dokunuşlar takıma ve yaptığımız değişikliklerle oyunu lehine, lehimize çevirmesini bildik. Yeni bir takımız, daha önceleri de ifade ettim. Yeni bir takımız, her maç bizim için bir deneyim, birbirini tanıma anlamında önemli kazanımları olan bir şey, bir durum. Yani ilerleyen haftalarda çok daha iyi olup hedefe emin adımlarla ilerleyeceğimize inanıyorum. İyi bir takımız, iyi bir takım olma yolundayız. Mücadele gücümüz iyi. Elimizden geldiğince bu lige dört elle sarılıp bu sene Giresunspor'u bir üst lige çıkarmak hedefimiz. Bunu başaracak kadro kalitesine de sahibiz ama birbirimizi tanımamız, birbirimizi tamamlamamız gereken bir süreç var. Bunu da başaracak güçteyiz. İnşallah önümüzdeki haftalarda çok daha farklı bir Giresunspor, göze hoş gelen, oynadığı oyunla seyir zevki veren bir takım izleteceğimize inancımız tam. Boluspor adına Boluspor'un da yaşadığı durumu biz iki hafta önce evimizde yaşadık. doksan artı beşte yedik. Futbol böyle bir şey. doksan artı bugün de doksan artı beşte kazandık. Onlara da bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum.
Biz de yolumuza emin adımlarla devam edeceğiz inşallah.
Hocam hakemin bazı tutumları vardı. Ee, Bunlara ne diyeceksiniz?
Yani hocamız genelde, ben yıllardır tanıyorum hocamızı. Genelde deplasman takımlarını korur, yıllardır aynı ama deplasman takımlarını korur vaziyette maç yönetiyor. Yani öyle deplasmanda bize denk geldiğinde aynı durumlar bize de oluyor. Yani hocamız biraz böyle bir hoca. Bizim de zaman zaman dozu aşan belki tepkilerimiz oldu. Ama onun da o maçı yönetim tarzı bu. Diyecek bir şey yok. Zaman zaman sinirleniyoruz. Ama sinirlerimize biz de hakim olmak zorundayız tabii ki yani.
Başarılar hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.